Selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tüm gelen promo kodları kanalımızda paylaşıyoruz arkadaşlar ve bugün bildiğiniz üzere dün vereceğimiz kodu arkadaşlar bugüne ertelendi arkadaşlar. Yani kodumuzu, dünkü vereceğimiz kodu bugün ertelediler arkadaşlar ve kodumuzu bugün sizlere iade edeceğiz. Bugün saat 7.30'da kodumuz sizlerle birlikte olacak. Onun dışında ekranda gördüğünüz yeni arkadaşlar, yeni açıklama tarihi, post tarihi arkadaşlar. Yayın 6'da arkadaşlar ve bugün 12. ayın 11'i arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar kodumuzu sizlerle birlikte buluşturacağız. Ekranda gördüğünüz tarihimiz ve tabii ki de onun yanında arkadaşlar topluluk yayınları gördüğünüz gibi ekranda verdim. Yayın şeyi var arkadaşlar. Kapak fotoğrafı zaten gördüğünüz gibi topluluk yayınları diyor. Yani topluluk yayını arkadaşlar 1000 kişilik kodlar arkadaşlar. Yani bugün sizlere 1000 kişilik kod vereceğiz. Yani bir iki kişi 3 kişi değil arkadaşlar. Tam tamına 1000 kişi özel bir kod olacak. Süresi yarım saat olacaktır arkadaşlar. 30 dakika bir süresi olacaktır arkadaşlar bildiğiniz üzere. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi dünkü kodumuz bugün ertelendi. Çünkü dünkü yayınımız bugün ertelendi. Dün yayın dediğim gibi Despina ablam sıkıntı yaşadığı için maalesef yayın açamadı. Ve Free Fire Türkiye yapmış olduğu posta zaten yayınımız ertelenmiştir diye bir postu paylaşmıştı Instagram'da ve benden bunu Instagram adresimde paylaşmıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kodumuzu dediğim gibi bugün size iade edeceğiz. Bugün saat 7.30'da arkadaşlar Instagram ve YouTube hesabımda ikisini de paylaşım yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Instagram'da zaten kesin paylaşacağım. YouTube'da da paylaşacağım. Yani bu yüzden arkadaşlar tüm promo kodları kaçırmamak için elmas harcamadan, para yatırmadan elmaslar kazanmak için veya ücretsiz eşyalar kazanabilmek istiyorsanız arkadaşlar sizler de bu kod olayından faydalanın, yararlanın arkadaşlar. Kod nedir? İlk öncelikle onu söyleyeyim. Yeni keşfeden, yeni gören arkadaşlarım. Para yatırmadan, elmas harcamadan ücretsiz eşyalar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sizlere paylaşmış olduğumuz 12 haneli kod var arkadaşlar. Bu kodu arkadaşlar girdiğiniz Google Chrome sayfasına giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan FF Reward sitesi diye var arkadaşlar. Reward sitesine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kodu yapıştırıyorsunuz. 12 haneli kodu, boşluk ver arkadaşlar ve tabii ki de ödülünüz hesabınıza gönderiliyor. Ve ücretsiz bir şekilde arkadaşlar hesabınıza ödülünüz geliyor. Şu gördüğünüz sağ üstteki mektup yerine girdiğiniz zaman zaten size hemen kanıtlı gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 11 gün önce örnek veriyorum kod gelmiş. Onun dışında 9 gün önce, hatta durun bak mesela seçkin bilet ödülleri 4 gün önce arkadaşlar yeni bir promo kodumuz gelmiş. Gördüğünüz gibi Creator Gifts arkadaşlar yeni bir promo kodu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yeni yeni hediye kodları hepsini sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu da mesela bir Vastomun'un koduydu. Bunu hatırlarsınız arkadaşlar çoğunuz. Bu da arkadaşlar bildiğiniz üzere 2 gün önce paylaşmış olduğum koddu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durmadan sürekli ücretsiz bir şekilde ödüller paylaşıyoruz arkadaşlar sizlere. Sizler bu ödüllerden yararlanmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açık tutarsanız akşam göndereceğim kodu arkadaşlar süresi bitmeden alabilirsiniz. Çünkü kodlar süreli oluyor. Çünkü çoğu kişi kullanamıyor arkadaşlar. 1000 kişiyle sınırlı. Bazen daha erken de bitebiliyor. Garena erken kapatabiliyor kod sınırını arkadaşlar. Bu yüzden sizler de bildirim zilini açarak arkadaşlar süresi bitmeden kodları direktmen bildirim ekranınıza düşer, bildiriminizi açık tutarsanız. Bildirim düştüğü gibi gelip kodunuzu alırsınız. Sonra ya oyununuza ya da dersinize dönersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, diğer iki videolarda görüşmek dileğiyle ve akşam görüşmek dileğiyle. Akşam kodu sizlerle buluşturacağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.